Sen sonra
Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte benim eee, bir tane İş Bankası kumbaram vardı onu.
deneyeceğiz bakalım. Aa, açıldı açılacak hadi bakalım. Aa, ne diyorsun?
Açılacak gibi görünüyor. Serenat. Biraz daha gir. Çekiç. Yanında. Yavaş. Kenara doğru getirirsen Evren iki tornavidayı kaydırarak. Hı.
Gerçekten sert yapmışlar. Yani belki başka videolarda arkadaşlar bunu zedelemeden çıkarma metodları vardır ama bizim farkındaysanız biraz da eski ve paslanmış durumda.
Hmm.
Ee, o yüzden e, yani arka tarafları inanılmaz şekilde tutmuş.
Bir de öbür taraftan dene.
Yani normal şekilde açmak çok çok zor. Herhangi bir kilitle çünkü yapışmış. İnanılmaz durumda yani. Sanıyorum bankada bir kere sıkıntı yapmıştı buna iyi bakmamışsınız diye hatırlıyorum.
Anneciğim istersen ben tutayım kamerayı. Verebilirsin bana.
Vallahi Serenat kumbaranın durumu
Bakayım.
Açıldı galiba.
çok vahim, çok çok vahim babacığım çünkü pas tutmuş ve
Gözünü şey
Şu an arkadaşlar açıldı gibi bir his alıyorum.
vallahi ben hiç o hissi alamıyorum babacığım çünkü kumbara inanılmaz paslanmış ve yapışmış yani anladın mı?
Ama bu şuralarından çıktı ya galiba.
çevir. Anahtar bir yerine sok.
Ya ama ha galiba babaanne baba.
Bak.
Çünkü buralardan paslar dökülüyor arkadaşlar bakar mısın?
Hmm.
Ay gösteremedim. Ha.
Çekilin yanaşmayın çok fazla.
Evet arkadaşlar ben şöyle bir çekeyim. Şöyle şöyle paslar. Bu pas mı bilmiyorum ama. Öyle öyle paslı gibi bir şeyler akıyor. Akıyor değil.
Biz videoyu İş Bankası kumbarası nasıl açamadık diye bence ekleyelim.
Akıyor.
Bu komple buradan çıkacak.
Yani çünkü paslanmış. Anladın mı?
Evet.
Baksana gelmiyor.
Of.
Çünkü baba o paslam. Şu an içinden paralar görüyorum arkadaşlar.
Aa, açtık.
Açtık. Evet arkadaşlar şu an pa- paraları sayalım bence değil mi baba?
Evet sayalım.
Bir dök babacığım bence onları. Ben çok merak ediyorum ay şu an. Şu an çok merak ediyorum sen baba. Bir de bu, onu bunun içine aktaracağız.
Onları da buraya atacağız.
Bak birinci paramı ben aktarabilir miyim?
Sen yüz lira
Atmıştım ya. Kafam mı güzel?
Oo, çok servet çıktı.
Evet neyse.
Servet servet. Servet çıktı. Şu parayı ben açacağım. Bu parayı ben açacağım.
Sayalım önce bir dur. 10 lira.
Baba sen tut istiyorsan bana bunu.
Bence sen tut. Sen mi saymak istiyorsun?
Ben ben atacağım. Ya da ben sayayım. Ben.
Sen say, durduralım o zaman.
Aşağı sayalım sonra buraya aktaralım. Aktarırken şey yapalım işte.
Evet, Serenat paralarını sayıyor.
Evet arkadaşlar anneciğim. Merhaba anneciğim. Şimdi arkadaşlar şu an sayıyoruz.
Düzgün düzgün.
10 10 20 Kağıtlar hep bir bir olmuş. 30 40 50 em,
Aşağıdan sayalım isterseniz gösterelim kamerada.
10 Şu an burada 50 lira var.
Düzgün düzgün.
55 55
60.
60 60 em, 65 70
Yerde say.
Burada iki beşlik mi var? Yok.
yok 70 75
Hı hı. Birazdan da bozuk paralarımızı sayacağız.
75 Burada ya 75 lira var.
Evet.
Evet arkadaşlar şu an açıyoruz.
Paralarımızı atmaya başladık. 75 lira kağıt paramız çıktı. Doğru mu arkadaşlar?
Evet 75 lira kağıt paramız çıktı. Şimdi bunları tek tek atıyoruz.
Evet onları tek tek atalım hemen.
Hızlıca şöyle atalım. Bu arada arkadaşlar bunları şu bozuk paraların bazıları parladı. Gözüme çarptı onlar da. Evet attık.
Bozuk paralarımızı da sayalım.
Bozuk paramızı sayalım ilk önce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Onları bir at istersen. Onları bir at, onları bir at. 12, 75, 76, 77, 78, 79, 80.
9, Hızlı hızlı açıyorum arkadaşlar. Tek tek. Şu anda kaç lira vardı bunun?
87 oldu. İçinde doluydu onun.
O- 12 lira attım.
87 oldu. Hı hı.
12 lira attım.
87 oldu kağıt paralarla evet.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 24 bu kadar arkadaşlar. 24 tane.
Kaçtı?
87.
88, 89, 90, 91
89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99,
ve
100.
100 lira devam ediyoruz.
100, 101, em, 102, 103,
Evet.
102 buçuk.
102 buçuk.
102 buçuk. Atalım onları da.
Hep küçük paralar kaldı.
Videomuzu da böylece sonlandırmış olalım. Yani paslanmış artık unuttuğumuz içinde 100 küsür lira unuttuğumuz kumbaramız paslanmış artık. Senin oyun odanda bir yerde bulduk ve bunu normal kumbaramıza aktarmak istedik.
Artık
O yüzden de açılışı biraz zor oldu. Yani kırıldı öyle söyleyelim paslandığı için.
ara sıra böyle videoları ara sıra videoları böyle durdurmak zorunda kaldık arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ki bütün videolarımdan siz haberdar olun. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Deneyeceğiz bakalım.